Ankara'dır başkenti bütün illerin, dağların, denizlerin, mavi göllerin, bağların, bahçelerin, kokan güllerin, tek bayrak, her yer vatan, güzel Türkiye'm. İstanbul sanayide rekor kırsa da, havlu, lif, ipek kumaş, yeşil Bursa'da, memnun kalırsın gitsen Ağrı Kars'a da, tek bayrak, her yer vatan, güzel Türkiye'm. Tekirdağ rakısını susuz içmeyin. Edirne ayçiçeği deyip geçmeyin. Trakya güzel bölge, şehir seçmeyin. Tek bayrak, her yer vatan, güzel Türkiye'm. Köroğlu'nun diyarı, Çamlıbel Bolu. Boğazlardan geçiyor Avrupa yolu. Samsun'da yağmur yağar, Artvin'de dolu. Tek bayrak, her yer vatan, güzel Türkiye'm. Ünlüdür Amasya'nın sulu elması, Ordu fındıkla Konya kuzu dolması. Akşehir'in gölüne maya çalması, tek bayrak, her yer vatan, güzel Türkiye'm. Kayseri mantı sucuk, buğday kepeği. Rize'de çay, Sivas'ta kangal köpeği. Marmara çevresinde koza ipeği, tek bayrak, her yeri vatan, güzel Türkiye'm.
Adana, Mersin, Tarsus, tahıl silosu. Antalya'da sebze bol, ucuz kilosu. Akdeniz bölgesinde gıda filosu. Tek bayrak her yeri vatan, güzel Türkiye'm. Eskişehir çok güzel, Aksaray şirin. Yozgat'a yazın gidin, bayrağı serin. Nevşehir Hacı Bektaş en büyük pirin. Tek bayrak her yeri vatan, güzel Türkiye'm. Aydın incir ambarı, Manisa üzüm. Afyon kaymağı yedim, açıldı gözüm. Balıkesir Burdur'a olmaz ki sözüm. Tek bayrak her yer vatan, güzel Türkiye'm. Uşak'ta halı kilim, Kütahya çini. İzmir kültürlü yerdir, kaldırmaz kini. Efes antik kentimiz, Marmaris yeni. Tek bayrak her yer vatan, güzel Türkiye'm. Doğu'yu anlatmanın geldi sırası. Van et yiyor Malatya, kayısı parası. Meşhurdur Elazığ'ın çayda çırası. Tek bayrak her yeri vatan, güzel Türkiye'm. Erzurum kadayıfı yapıyor burma. Oltu taşından tesbih, gümüşten sırma. Diyarbakır Mardin'i gidip gör sorma. Tek bayrak her yer vatan, güzel Türkiye'm.
Antep baklava yapar, Maraş dondurma. Urfa'nın isotuna hiç toz kondurma. Bitlis'in bünyanına sakın, sakın yandurma. Tek bayrak her yeri vatan, güzel Türkiye'm. Güneşin doğuşunu Nemrut'tan izle. Hasankeyf'i Harput'u gör çıplak gözle. Tarihini anlatmak kolay mı sözle? Tek bayrak her yeri vatan, güzel Türkiye'm. Yurtta sulh demiş atam, cihanda barış. Uzaktan bakma dostum, gez karış karış. Medeniyet içindir yapılan yarış. Tek bayrak, her yer vatan, güzel Türkiye'm, güzel Türkiye'm.